Bu kadını tanıyor musunuz? Oya Kayacık seksen iki yaşındaydı, Nişantaşı'nda doğup büyüdü, Robert Koleji'nde mezun oldu. altmış bir yıl önce yirmi bir yaşında genç kızken bir sosyal sorumluluk projesinde yer almak için Kasımpaşa Çocuk Yuvası'na girdi ve bir daha hiç oradan ayrılmadı. Karnımdan değil, kalbimden çıktılar dediği o çocuklarla birlikte yuvada yaşadı. Aileden gelen tüm servetini gözünü kırpmadan çocuklar için harcadı. altmış bir yıl için para almadı. Zengin ailesinin servetini yetimlere harcadı. Kimsesiz çocukların Oya annesi dört sene önce vefat etti maalesef. O heykeli dikilecek bir anneydi. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Ben Oya Hanım'ı ilk tanıdığım gün Kasımpaşa Çocuk Yuvası na terk edilmiş minik bir bebek gelmişti. Beni bebeğin yanına götürdü. Kendi yatağında uyutuyordu. Böyle küçük bebekleri koynumda büyütüyorum demişti, böyle güzel bir insandı. O huzurla nurlarda uyusun. Cennet böyle insanlar için var.